Mustafa Akkad, Suriye asıllı Amerikalı efsane yönetmen. Halep'te doğdu, üniversiteyi Los Angeles'ta okudu, tiyatro okudu, orada kaldı. Amerikan vatandaşı oldu, Hollywood'a gitti. Evlendi, çocukları oldu. 4 çocuğu vardı. Çocuklar tabii ABD'de dünyaya gelmişti, büyüyorlardı. Acaba ne yapsam da hem kendi çocuklarıma hem de dünya çocuklarına İslamiyet'i güzel bir şekilde anlatabilsem diye düşündüm. Bilmeyenlere sevdirebilsem diye düşündüm. Batı'daki yanlış önyargıları yıkabilsem diye düşündü. Ve başkalarından beklemeyeyim dedi. Ben kendi mesleğimle bunu yapayım dedi. İslamiyet'in doğuşunu, Hazreti Muhammed'in mücadelesini, hayatını filme aktarmaya karar verdi. Elbette çok çok hassas bir konu. Çok para gerekiyor. Sponsor bulması gerekiyordu. Ama Hollywood'da Yahudi lobisinin etkisi çok büyük. Yahudi lobisi de böyle bir projenin hayata geçirilmesini istemiyor tabii. Mustafa Akkad ne yaptı biliyor musunuz? 5 yıl boyunca, 5 yıl dile kolay. Arap ülkelerinin başkentlerini dolaştı. Anlattı. Neticede Kuveyt'i, Libya'yı ve Fas'ı ikna etti. Bu üç ülke bu filmin yapılması için 10 milyon dolar verdi. Eşit şekilde paylaştılar. Parayı bir İsviçre bankasına yatırdılar. Dediler ki lazım olduğunda istediğin kadar oradan çek, kullan dedi. O sırada Adnan Kaşıkçı Mustafa Akkad'ın böyle bir film çekmek istediğini öğrendi. Dedi ki hemen ne kadar para gerekiyorsa ben de vereyim. Lübnan'da, Beyrut'ta Mustafa Akkad'a şahane bir ofis tuttu. Mustafa Akkad'ın emrine verdi. Dedi ki burada çalış. Mustafa Akkad o ofiste Beyrut'ta bu film için çalışmaya başladı. Adnan Kaşıkçı kim? Suudi milyarderdi. Stanford Üniversitesi'nde okumuştu. T70'li yıllarda bile 5 milyar dolardan fazla parası var. Bankaları, petrol rafineri, madenleri var. Dünyanın en ünlü silah tüccarı olarak tanınıyor. Savaş uçağı alım satımı yapıyor. ABD başkanlarının, Orta Doğu krallarının arkadaşıydı. CIA başkanlarının arkadaşıydı. Hani şu İran'la ABD arasında şu meşhur kontra skandalı yaşanmıştı ya. CIA İsrail silahlarını İran'a sattı. İran-Irak savaşı sırasında aldıkları parayı T Nikaragua'ya götürdüler. Orada darbe yaptırmaya çalıştı. İşte bu kontra skandalındaki silahları aslında Adnan Kaşıkçı organize etmişti. Nebile adında yatı vardı. Nebile. Nebile isminde. Nebile kızının ismiydi. O dönem dünyanın en büyük yatıydı. O yatta böyle anormal sükseli partiler veriyordu. Hatta o yat Sean Connery'nin canlandırdığı ve James Bond filminde bile kullanıldı. Hatta o yatı sonra Brunei Sultanı'na sattı. Brunei Sultanı da Donald Trump'a sattı. ABD başı Donald Trump, evet.
Bu Adnan Kaşıkçı'nın kız kardeşi Muhammed El Fayed'le evli. Hani şu Paris'teki trafik kazasında Prenses Diana ile birlikte ölen Dodi El Fayed var ya, Adnan Kaşıkçı onun dayısıydı. Adnan Kaşıkçı'nın kız kardeşi Dodi El Fayed'in annesiydi. Hani şu Suudi Arabistan İstanbul Konsolosluğu'nda böyle kuşbaşı doğradılar ya Cemal Kaşıkçı'yı, yok ettiler adamı, buhar ettiler. Adnan Kaşıkçı o Cemal Kaşıkçı'nın öz amcasıydı. İşte bu rengarenk Adnan Kaşıkçı Mustafa Akkad'a ne kadar para gerekiyorsa ben vereyim demiş. Sen yeter ki bu filmi çek demiş. Nasıl gidiyor? İyi değil mi? Ama devam edelim. <laughs> Devam. Mustafa Akkad Beyrut'ta bu film için çalışmaya başladı. İlk önce Mısır'a gitti, Kahire. El Ezher Üniversitesi'nin en ünlü İslam ilimleri hocalarıyla bir heyet kurdu. Bir yıl çalıştılar. Bu heyetle birlikte senaryo yazdılar. Daha doğrusu Amerikalı senarist, İrlanda asıllı Amerikalı senaristi vardı filmin. Senaryoyu bölüm bölüm yazıyordu. Bu heyete sunuluyordu. Heyet düzeltmeleri yapıyordu, inceliyordu. Sonra son şekli verilmiş hale geliyordu. El Ezher Üniversitesi senaryonun her sayfasına mühür vuruyor. Yani resmi onay vermiş oluyor. Bir yılda tamamlandı. Dile kolay, bir yıl. Mustafa Akkad bu El Ezher onaylı senaryoyu aldı. Önce Lübnan'a gitti. Lübnan'daki Yüksek Şii İslam Konseyi'ne sundu. Oradan da onay aldı. Hassas konu. Oradan Suudi Arabistan'a gitti. Merkezi Mekke'de olan Rabıta'dan onay alması gerekiyordu. Sundu. <laughs> Ya onayı filan boş ver, kapıdan kovdular. Senaryoyu böyle suratına fırlattılar. Suudi Arabistan bu filme kesinlikle karşıydı. Haram dediler. Suudi Arabistan bu kadar net şekilde karşı çıkınca dengeler tabii bir anda allak bullak. Adnan Kaşıkçı o saniyede verdiği desteği geri çekti. Kusura bakma dedi. Aksi halde çünkü Suudi Arabistan'la bir daha iş yapamaz. Kuveyt de aynı şekilde Suudilerin bu sert tavrını görünce anında projeyi desteklemeden vazgeçtiler. Dediler şu ana kadar verdiğimiz para sende kalsın ama bundan sonra biz yokuz dedi. Film zora girmişti. Bu arada aylar yıllar geçiyor. Mustafa Akkad koşa koşa Fas'a gitti. Fas Kralı 2. Hasan'ın sarayına gitti. Fas Kralı açık görüşlü bir adamdı. Sen devam et, ben senin yanındayım dedi. Hatta filmi Fas'ta çekebilirsin dedi. Filmin stüdyosunu, dekorlarını falan Fas'ta inşa etmeye başladı. Temsili Kabe kurdular, temsili Mekke şehrini kurdular. Sırf Mekke dekorlarının kurulması bile 5 ay sürdü. Dekor inşaatında böyle 300 kişi falan çalıştı. Çok kalabalık, çok para harcadı. Çekimlere başladılar. 6 ay güzel güzel çektiler, geçti 6 ay. 6 ayın sonunda bir gün Mustafa Akkad'ı acilen Fas Kralı'nın sarayına çağırdı.
Hayırdır dedi. Derhal gitti, huzura çıktı. Fas kralının suratı böyle mahkeme duvarı gibi. Adam son derece üzgün bir ses tonuyla dedi ki Fas'ı derhal terk etmen gerekiyor. Niye? Kral cevap vermedi ama kralın huzurundan çıktıktan sonra Mustafa Akkad'a anlattı. Meğer Fas'ın başkenti Rabat'ta İslam Konferansı zirvesi düzenlenecekti. Suudi Arabistan Kralı Faysal'dı haber göndermişti. Demişti ki eğer bu film orada çekilmeye devam edilirse ben senin ülkendeki zirveye katılmam. Fas Kralı da tabii mecburen bir tercihte bulunmuş. Çünkü İslam Konferansı zirvesine Suudi Arabistan boykot ederse tabii diğer bütün İslam ülkeleri de boykot etme ihtimali var. Fas devleti böyle kelaynak kuşu gibi kalacak. Mecburen bir tercihte bulundu Fas Kralı. Mustafa Akkad'ı kapının önüne koydu. İş çok zora girmişti. Mustafa Akkad böyle sanatçılarıyla, dekorlarıyla, stüdyolarıyla ortada kala kalmıştı. Ne yapsam diye düşündü. Libya'ya gitmeye karar. Kaddafi'den randevu talep etti. Kaddafi şak diye kabul etti. Randevuyu verdi. Mustafa Akkad Trablus'a geldi. Kaddafi'nin huzuruna çıktı. Olan biteni anlattı. Sonra dedi ki eğer izin verirseniz şu ana kadar çektiğimiz sahnelerin bir bölümünü size izlettireyim. İkna etmeye çalıştı. Işıkları kapattılar, çalıştırdılar film makinesini, izlemeye başladılar. Tam o izledikleri sahnede işte Mekkeli müşrikler peygamberimizi taşlıyorlar. Müslümanlar da Hazreti Muhammed'i koruyarak Kabe'ye götürmeye çalışıyor falan. O tam o sahneyi izlettirdi. Kaddafi böyle izledi, izledi, izledi. Aniden Allahu Ekber diye bağırarak koltuğundan fırladı. Döndü Mustafa Akkad'a. Bu filmi mutlaka tamamlaman lazım. Neye ihtiyacın varsa ben vereceğim. Çok etkilenmişti o sahne. Kaddafi bu yani. Suudi Arabistan'a filan takmıyordu. Bütün ekibini getir, filmin geriye kalanını Libya'da çek, ne kadar para lazımsa ben vereceğim. Sırf o sahneden bile bu kadar etkilenmişti. Paranın yanı sıra figüran lazımdı. Çünkü Fas'ta 5000 figüran kullanılıyordu. Şimdi gelince burada figüran yok. Kaddafi hemen ordu komutanına emin verdi. Dedi ki halk direniş örgütünü getir bu işe tahsis et dedi. Figüran olarak rol alsınlar. <laughs> Ya bütün dekorları, kıyafetleri, her şeyi yüklediler gemiye. Fas'tan Trablus'a, Libya'ya getirdiler. Her şeyi yeniden inşa ettiler. Yeniden çekimlere başladılar. O halk direniş örgütünün figüranlarıyla. Hatta Mustafa Akkad film bittikten sonra işte dünya medyasına röportajlar verirken bu Libya'daki çekimler sırasında unutamadığı bir hatırasını anlattı.
O figüranlarla alakalı olarak. Uhud Savaşı'nı çekiyorlardı. Senaryoya göre işte ordunun arkasını kollamak için tepeye yerleştirilen okçular mevzilerini terk ediyordu. Onlar mevzilerini terk ettiği için ordu böyle arkadan sarılıyordu falan. Böylece Müslümanlar iki grubun arasında kalarak ele geçirdikleri üstünlüğü kaybediyorlardı. Bunun üzerine Peygamberimiz ricat emir veriyordu. Yani geri çekilme emir veriyordu. Müslümanlar da tepelere doğru geri çekiliyordu falan. Senaryo bu. O sahneyi çekecekler. Tam bu sahne çekilirken işte Mustafa Akkad megafonla çekilin diye bağıracaktı. Savaş alanındaki figüranlar da geri çekilerek tepelere doğru koşacaktı. Sahneyi çekmeye başladılar. Mustafa Akkad megafonla çekilin diye bağırmıştı. Kimse çekilmiyor. Bir daha bağırmış. Çekilin. Kimse yerinden kıpırdamıyor. Ya neredeyse 10 defa tekrarlamış adam. Yok, çekilmiyorlar kardeşim. Ya bunun üzerine Mustafa Akkad kamerayı durdurmuş. Figüranların yanına giderek demiş ki ya duymuyor musunuz? Niye çekilmiyorsunuz? Çekilin diyor. Libyalı figüranlar ne cevap vermiş biliyor musunuz? Biz Müslümanız. Mevzilerimizi terk edemeyiz. Mustafa Akkad bunu ömrünün sonuna kadar unutmamış. Gözlerinden yaş gelmiş. Yani figüranlar Peygamber Efendimiz'e zarar gelmesin diye senaryoya direnmiş. Kendilerini o kadar kaptırmışlar ki hadiseye, senaryoya bile direnmişler. Haftalar, aylar böyle geçti. Film nihayet tamamlandı. Sadece müziği eksikti. Mustafa Akkad'ın kafasında bu iş için sadece bir isim var. Maurice Jarre. Maurice Jarre. Dünyaca ünlü Fransız besteci. Suudi Arabistanlı Lawrence film var ya, işte o filmin müziklerini yapan kişi. Suudi Arabistanlı Lawrence'ın müziğiyle Oscar ödülü kazandı. Suudi Arabistanlı Lawrence işte Doktor Zhivago, Shogun falan olmak üzere böyle başta efsane filmlerin bestecisi. Oscar kazandı. 6 defa Oscar'a aday gösterildi. Altın Küre ödülleri kazandı. Grammy ödülü kazandı. Öyle bir efsane bir adam. Hani böyle kendisi gibi efsane elektronik müzik sanatçısı var. Jean-Michel Jarre. İşte Maurice Jarre o Jean-Michel Jarre'ın babasıydı. Mustafa Akkad hiç düşünmeden Jarre'a gitti. Bu filmin müziklerini senin yapman lazım. Jarre kabul etti ama bir şartı var. Bana çölde bir çadır ayarlayacaksın. İslamiyet'in doğuşu ile ilgili, İslamiyet tarihiyle ilgili kitaplar getireceksin. 2 ayda süre vereceksin. Evet. Çöle gitti. Çölü hissederek, o yalnızlığı hissederek ruhunun derinliklerine indi. 2 ay boyunca çölde tek başına çadırda yaşadı. Okudu, düşündü, hissetti. Sonra İngiltere'ye geldi. Londra Filarmoni Orkestrası ile birlikte Çağrı filminin müziklerini yaptı. Oscar'a aday gösterildi. Hani şimdi işte İran Cumhurbaşkanı'nın cenaze töreninde çalınan müzik var ya, işte o müzikler böyle çıktı.
Neticede film komple tamamlandı, vizyona girecek ama Suudi Arabistan karşı çıktığı için öbür İslam ülkeleri de çekiniyordu. Neredeyse bütün İslam ülkelerinde yasaktı. Yasaklandı film. İlk gösterim İngiltere'de, Londra'da yapıldı. Ortalık ayağa kalktı. İngiltere'deki böyle kökten dinci örgütler, Pakistanlılar özellikle falan sinemalara saldırdı. Mustafa Akkad öldürülmekten korkmaya başladı. Bu filmi çektiği için, İslamiyet'i tanıttığı için batılı ülkelerden tepki görünce zannediyordu. Halbuki tam tersi olmuştu. İslam ülkeleri tepki gösteriyordu. Mustafa Akkad korumalarla dolaşmaya başladı. Her saniye suikaste uğrayacağını düşünerek yaşamaya başladı. Halbuki sinema salonuna girip filmi izleyen herkes ağlaya ağlaya çıkıyor. Son derece duygusal, son derece başarılı bir film. Müslüman olup bu filmde duygulanmamak elde değildi. Ön yargı yavaş yavaş kırılmaya başladı. Seyredenler başkalarını anlatıyor, onlar seyredip başkalarını anlatıyor. Böyle suya atılan taş misali yayıla yayıla büyüyordu. Müslüman ülkeler ufak ufak boykottan vazgeçmeye başladılar. Film her ülkede vizyona girmeye başladı. Sadece iki ülke kalmıştı. İki ülke. İran ve Mısır. İran kritikti. Aslında İran Şahı Pehlevi bu filmin yayınlanmasını yasaklamıştı. İzin vermemişti. Ama sonra devrim olmuştu, Hümeyni gelmişti. Hümeyni de bu yayın yasağını kaldırmamıştı. Mustafa Akkad atladı uçağa İran'a, Tahran'a gitti. Molla rejiminin yöneticileriyle görüştü. Dedi ki ya Şah yasakladı ama rejim değişti. Şah'ın koyduğu yasağı niye kaldırmıyorsunuz diyor. Meğer İran'ın yasak koymasının sebebi filmdeki ezan sahnesiydi. Ezan. Filmdeki ezan Sünnilerin ezanı. Şiilerin ezanı farklıydı. Şiilerin ezanında işte Aliyen Veliyullah şeklinde ilave vardı. Dolayısıyla İran'daki ezanlar Sünnilerin ezanından farklıydı. Filmi bu yüzden yasaklamıştı. Mustafa Akkad teslim olmadı. Buna dedi ki ben bunu halletmem lazım. Bu yasağın kaldırılması için bizzat Hümeyni ile görüşmek. Hümeyni'den görüşme randevu talep etti. Kabul edildi. Mustafa Akkad Hümeyni'nin huzuruna çıktı. Hümeyni filmle ilgili olarak bütün yaşananları dinledi baştan sona. Şöyle bir süre düşündü ve sonra ne dedi biliyor musunuz? Bunu Mustafa Akkad anlattı. Hazreti Peygamber döneminde Sünni Şii ayrımı yoktu.
Ve filmin İran'da yayınlanmasına izin verdi. Evet. Çağrı filmi bizzat Hümeyni'nin bu yorumu ve bu izniyle İran'da yayınlanmaya başladı. Mustafa Akkad bu izinle hayatından büyük başarılarından birini elde etmişti. Film bütün İran sinemalarında gösterilmeye başladı. Aslına bakarsanız İran'da yabancı film göstermek yasaktı. Ama Hümeyni'nin bu onayı sayesinde ilk kez bir yabancı film Çağrı bütün İran'da vizyona girdi. İran'da yasağı kaldırdıktan sonra geriye sadece Mısır kalmıştı. Ya senaryosunun Mısır'da yazılmış olmasına rağmen film Mısır'da sansür heyeti tarafından yasaklanmıştı. Halbuki senaryo yazılırken aynı sansür heyeti hepsine onay vermişti. Mustafa Akkad gene atladı uçağa, Mısır'a, Kahire'ye gitti. Sansür heyetiyle görüştü falan ama nafile. Yasak dediler, asla izin vermedi. Niye biliyor musun? Çünkü senaryoyu El Ezher Üniversitesi'nin onayıyla yazmışlardı. El Ezher Üniversitesi bağımsız bir kurum gibi görünüyordu ama aslında siyasi bir kurum. Direkt Cumhurbaşkanı'na bağlı. Ve her Cumhurbaşkanı değiştiğinde El Ezher Üniversitesi'nin yorumu da değişiyordu. Bilim filan hikaye yani. İktidarda kim varsa El Ezher ona göre yorum yapıyor. Bir Cumhurbaşkanı döneminde o Cumhurbaşkanı tamam dediği için onay vermişlerdi. Cumhurbaşkanı değişince bu Cumhurbaşkanı hayır dediği için onay monay hikaye olmuş. Her şeye rağmen Çağrı filmi dünya çapında olağanüstü başarı sağladı. 12 dile çevrildi. Dünyadaki bütün Müslümanların her defasında ağlaya ağlaya izlediği bir film oldu. Acaba ne yapsam da hem kendi çocuklarıma hem de dünya çocuklarına İslamiyet'i güzel bir şekilde anlatabilsem, bilmeyenlere sevdirebilsem diye düşünen Mustafa Akkad, kelimenin tam manasıyla amacına ulaştı. Sanat yoluyla, sinemayla İslamiyet'i dünyaya tanıttı, sevdirdi. Filmin vizyona girmesinden T46 yıl sonra asrın liderimiz İran'a resmi ziyaret yaptı. Bu helikopter kazasında olan İran Cumhurbaşkanı tarafından Tahran'da resmi törenle karşılandı. Askeri kıtayı selamlama töreni sırasında işte bu Çağrı filminin müziği çalındı. Ve filmin vizyona girmesinden T48 yıl sonra bu helikopterle düşen İran Cumhurbaşkanı için cenaze töreni düzenlendi. Bando takımı tarafından İran'da Çağrı filminin müziği çalındı. Dedim ya, Çağrı filmini hiç böyle izlemedim.
Ama film böyle bitmedi maalesef. 2005 yılı. Ürdün'de sıcak, sakin bir gün. Başkent Amman'da kan gövdeyi götürdü. Hyatt Otel, Radisson Hotel ve Days Inn otelleri eş zamanlı olarak canlı bomba saldırısında. Güya Batılılar bu otellerde kalıyor diye bu oteller hedef alınmıştı ama 57 kişi hayatını kaybetti. Ölenlerin 40'tan fazlası Müslüman. Hristiyanları öldüreceğiz derken Müslümanları katletmişler. El-Kaide üstlendi. Hyatt Otel'de hayatını kaybedenlerden biri Mustafa Akkad. Çağrı filminin efsane yönetmeni. Evet. İslamiyet'e sanat yoluyla böylesine büyük hizmet veren, yıllarını veren, yıllarca mücadele eden ve Hazreti Muhammed'in mücadelesini tüm dünyaya adeta ezberleten Suriye asıllı Amerikalı sinemacı maalesef işte böyle din eksenli terörün kurbanı oldu. Acaba ne yapsam da hem kendi çocuklarıma hem dünya çocuklarına İslamiyet'i güzel bir şekilde anlatabilsem diye düşünmüştü. Bu kökten dinci canlı bomba saldırısında maalesef İslamiyet'i böylesine sevgiyle öğrettiği çocuklarından biriyle birlikte, kızı Rima ile birlikte can verdi. Ama film böyle de bitmedi maalesef. 2011 yılı oldu. Çağrı filminin çekilmesini sağlayan, para veren, her türlü imkanı veren, dünyaya direnen Kaddafi linç edilerek öldürüldü. Maalesef Türkiye'nin de katıldığı Batı'nın Haçlı Ordusu tarafından imha edildi. Fransız Cumhurbaşkanı Libya'ya saldıran orduya Haçlı Ordusu diyor. Maalesef Türkiye bu Haçlı Ordusu'na katıldı. Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türkiye'ye her türlü desteği veren, sonra da işte böyle Çağrı filminin hayata geçmesi için her şeyi yapan Kaddafi, sayın hükümetimizin de katıldığı Haçlı Ordusu tarafından imha edildi. Sözde Müslümanlar tarafından linç edilerek öldürüldü. Mustafa Akkad'dan sonra Kaddafi de.